Hoodies Community'den selam arkadaşlar, ben Hitaş. Bugün sizlerle HitLab'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bayramdan dolayı bir video yüklemedik. O video HitLab videosuyla ve geçtiğimiz 2 haftada olan önemli gelişmeleri bu videoda topladım. Sizler için ilk haberim Injective ekosistemi üzerinde arkadaşlar. Şu an Injective ekosistemi inanılmaz bir şekilde büyüyor. Mart ayı itibariyle kendi total value locked value, yani total değerini %70 büyümeyle 20 milyon dolara çıkarmış durumda. Baktığımızda biraz ufak bir miktar ama ekosistemin büyüdüğünü buradan görebiliyoruz. Üzerinde birçok DeFi çıkıyor ve şu an yükselenlerden bir tanesi de Mito Finance dostlar. Mito Finance'da erken erişim launch'u başlattı. Yani erken erişim görevlerini başlattı. Bu görevler kapsamında dostlar Mito Finance'ın Gazze görevlerini tamamlayıp bir OAT alıyoruz ve Injective'in kendi guild üzerinden rol alıyoruz dostlar. Ekibin açıklaması şu şekilde: bu early access'i yapanlar launch zamanı avantajlı haklar elde edecek. İşte swaplerde indirim, işte belki token airdrop'u veya işte farklı özellikler şeklinde bir açıklama yapmışlar. Hani token'ında da community için ayrılmış %15, %18'lik bir oran bulunuyor. Mito Finance'ın önemli olabileceğini düşünüyorum. Kesinlikle bir para harcamıyoruz görevlerde. Her şeyi test işlemleri üzerinden yapıyoruz. Hatta şu an çok fazla bir test işlemi de yok. Ben rehberi link şeklinde açıklama kısmında bırakacağım. Birlikte yaparız yine. Bir diğer haberim dostlar, 15 Temmuz'da bitecek. Yani 9 gün sonra bitecek. Base ağının yeni bir NFT likidasyon projesi hakkında. Yine bu projemizde arkadaşlar erken katılımcıları için NFT çekilişi yapıyor. Burada çekiliş görevleri Twitter takibi, Twitter retweet, işte Discord katılımı ve Telegram katılımı şeklinde. 1000 adet NFT var arkadaşlar. Bir NFT'nin değerini kendileri 5 dolar olarak ayırmış ama bu 5 dolar olmayacak kesinlikle, benim şahsi görüşüm. Çünkü DAO'nun gelirinin %2'si bu NFT sahipleri arasında paylaşılacak ve bu NFT sahipleri dostlar DAO oylamalarında 10 kat şeklinde, 10 çarpan şeklinde oy kullanım hakkı alacak. Aynı zamanda bu NFT sahipleri dostlar token airdrop'undan da hak kazanacak. Sharky token airdrop'una, yani bayağı önemli bir NFT baktığınız zaman ve sadece 2800 katılımcı var. Yani 3 kişiden birine kesin çıkacak bir oran bu dostlar. Yine bu çekilişin linkini de açıklamaya bırakacağım. Dediğim gibi 9 günü var. Yeni haberimiz, bildiğiniz üzere Starknet üzerinde Mint Square kapandı ve onun yerine şu an işlem yapabileceğimiz Flex'in GG var. 2 haftalığına da işlem ücretleri sıfırlanmış durumda. Yani yaptığınız NFT trade'lerinde herhangi bir işlem ücreti ödemeyeceksiniz dostlar. Yaklaşık ayın 14'ünde bu kampanyası bitiyor. Starknet özelinde bir NFT market maalesef şu an için ZK Sync'te çalışmıyor. Orası için yine alternatif marketplace'ler geliştiriliyor dostlar. Önemli bir haber. %0 fee ve yeni bir platform. Eğer kullanmadıysanız kullanabilirsiniz. MSG'de gördüğünüz gibi bahsetmiş. Bir diğer haberimize geçiyorum. Yetkin Crypto'nun bahsetmiş olduğu airdroplar için kullanılması gereken tool'lar şeklinde güzel bir float hazırladı. Burada airdrop takibi, Airdrop istatistikleriniz gibi birçok güzel özelliği, tool'u bahsediyor gördüğünüz gibi. Yine bunları da bu float üzerinden ulaşabilirsiniz. Geliyorum, ödüllü bir testnetimiz var. Cosmos ekosisteminde olan arkadaşlar Dymension projesi ödüllü testnete çıkıyor. Yakın zamanda testneti başlayacak. Şu an gördüğünüz gibi testnet hakkında sadece bir bilgi vermişler. 1 milyon token'ı %10 şeklinde kullanıcılara dağıtacaklar. Bunu Discord rolüyle yapacaklarmış. Yeni bir rol olacakmış bu. Şu an bunun hakkında bilgi vermemişler. Ama yakın zamanda bilgi geldiği zaman biz yine bunun hakkında bilgi vereceğiz sizlere. Siz şimdiden girin Discord'da rollerinizi alın. Linea Build'in 9. hafta görevi geldi. Çok basit bir görev olduğu için <laughs> Felanur hocamız bir şey yazmamış, float yazmamış, bir RT ve bir oylama görevi var. Artık Linea'nın da son demlerine geldik. Sanırsam bir görev kaldı. 10 hafta diye hatırlıyorum. Felanur hocamız sağ olsun her hafta her görevi tek tek bizler için anlattı. Bunun dışında pek bir gelişmesi yok Linea'nın şu anlık. Ve son olarak dostlar, Tapio Finance ödüllü bir testnet başlattı. Ve bu ödüllü testnet için bir NFT alıyoruz. NFT sayesinde ödül alacağız. Yine rehberini ben sizler için tweet flow şeklinde hazırladım. Yine bu linki de açıklamaya bırakacağım. Bu link üzerinden erişebilirsiniz. Biraz dolu dolu bol drop haberli bir hafta geçirdik. Umarım önümüzdeki haftalarda da daha iyi gelişmeleri sizlere aktarırız. Bu haftalık gelişmelerimiz bu şekildeydi dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşçakalın.